on altıncı Bölüm Şeytanın Düşmanlığı. Mümin kişinin alimleri ve salihleri sevmesi, onların meclislerine devam etmesi, mutlaka bilmesi gerekli konuları sorup öğrenmesi, alimlerin nasihatlerini tutması, çirkin davranışlardan kaçınması ve şeytanı düşman bellemesi gerekir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman tutun. O kendi taraftarlarını ancak ateş ehlinden olmaya çağırır. Yani Allah'a ibadet ederek şeytana düşmanlık edin. Allah'a isyan ederek şeytana itaat etmeyin. Kalpten samimi olarak bütün hallerinizde, davranışlarınızda ve inançlarınızda şeytandan sakının. Yaptığınız her işinizde şuurlu ve bilinçli olun. Çünkü yaptığınız o amele şeytan riya katabilir, çirkin ve kötü davranışları size süslü gösterebilir. Ona karşı galip gelebilmek için Allah'tan yardım isteyin. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh şöyle der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eliyle bize bir çizgi çekti ve şöyle buyurdu. Bu Allah'ın yoludur. Sonra bu çizginin sağından ve solundan birçok çizgiler çizdi ve buyurdu ki, bu yandaki yollar da her birinin başında bir şeytanın çağırdığı yollardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun. Başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şeytanın yollarının çok olduğunu açıklamış oldu.